Android Enkası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Nisan'da çıkacak oyunları söyleyeceğim. Dangenious. Sıra tabanlı bulmaca oyunu Dangenious, Nizo Games tarafından geliştirilmiş ve oyunda zihinden ilerlemek için soruları doğru cevaplamanız gerekiyor. Yanlış cevaplar ise canınızdan götürüyor. İlerledikçe kahramanlarınızı geliştirebiliyor. Ayrıca kendi bulmacalarınızı da yapabiliyorsunuz. 2. Badlands 2. Farklı mobil macera oyunu Badlands'in devam oyunu 15 Nisan'da Google Play'de olacak. Badlands 2'de ilk oyunun izinden gidiyor ve bu oyunda da şirin orman yaratıklarını tehlikeden koruyup bölüm sonuna ulaşmanıza yardımcı oluyorsunuz. İlk oyun sadece tek parmakla oynanabilirken yeni oyunda hareket serbestliği geliştirilmiş. Ayrıca oyuna pek çok yeni öğe eklenmiş. 3. Loud on Planet X. Müzik temalı bir oyun olan Loud on Planet X'in yapımcısı Pop Sandbox. Oyunda popüler indie müzisyenler arasında seçim yapıp müziğe dokunarak ve hoparlör, sis makinesi, korumalar ve yükseltici gibi silahlar kullanarak sahnenizi uzaylılara karşı savunuyorsunuz. 4. The Walking Dead Microphone Episode 3 What We Deserve. Ünlü dizi filmlerinin konulan macera oyunları ile ünlenen Terence Wells Walking Dead Mikrofon oyununun 3. bölümünün Android sürümü bu ay Google Play'de Store'da yerini alacak. Google Play Store. 5. Epic of Kings. Red Make Studio'nun geliştirdiği Epic of Kings fantastik bir dünyada geçen bir aksiyon oyunu. Oyunun geçtiği Fuhunirat geçmişte savaşına sahne olmuş. Ne savaşı anlamadım. Oyuncuların bu fantastik dünyayı keşfe çıkıp kendilerini büyük bir çatışmanın ortasında bulacaklar. Oyunda kahramanların hareketlerini direkt olarak kontrol edilemiyor. Saldırılar ve yetenekler ekranda yapabileceğiniz özel hareketlerle kullanılıyor. Bu Android oyunu son zamanlarda mobil oyunlarda sık gördüğümüz Unreal Engine 3 ile geliştirilmiş. Evet, Nisan'da bu oyunlar çıkacak. İsterseniz oynayabilirsiniz. Size kalmış yani. Bu video bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.